Koronavirüs tüm dünyayı kasıp kavurduğundan beri bilim insanları aşıyı bulmaya çabalıyor. Aşının başarılı olup olmadığını anlamak içinse gönüllü denekler gerekiyor. Türkiye'de koronavirüs aşısı bulunursa vatandaşlarımız gönüllü denek olacak mı? Gelin birlikte soralım. Koronavirüs aşısı Türkiye'de bulunursa gönüllü olarak denek olur musunuz?
Tabii efendim, neden olmasın yani, en azından bir faydamız olur. Korona aşısı olması gereken bir şey zaten. Korunmamız için bu şart yani. Normal bir şey yani.
Hayır, olmam.
Neden?
Çünkü ilk kendisinde denesinler. Ondan sonra hani ilerleme olursa tabii ki de neden olmasın.
Peki Türk bilim insanlarına güvenmiyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Neden?
Çünkü bir sene olacak neredeyse. Hala bulamamışlar. Biraz bir denesinler kendilerinde veya başkalarında, ondan sonra.
Gönüllü denek olmazdım. Çünkü nasıl diyeyim, yani riskli bir şey. Ondan sonra işte yaşamayı seviyoruz, hayatımızı seviyoruz ondan dolayı.
Olurum. Olurum. Kurtulmak için. Bu hastalıktan kurtulmak için. Olurum.
Tabii seve seve olurum. İnşallah bulunur. Ülkemizin bu konudaki zaten çıkarları söz konusu olduğu için seve seve olurum.